Sakarya Ahbar. Bizim şer zannettiğimiz şeylerde hayır, hayır zannettiğimiz şeylerde de şer olabilir. Sizin şer zannettiğiniz şeylerde hayır, hayır zannettiğiniz şeylerde şer olabilir. Bunu siz bilemezsiniz. Ancak Allah bilir. Dünyayı şaşkına çeviren koronavirüsü can almaya devam ediyor. Bulaşıcı bir hastalık ve ölümcül bir hastalık olduğu için herkesi tedirgin ediyor. Özellikle dünyanın en gelişmiş ülkelerinde çaresiz bir durum var. Hatta İngiltere gibi bazı ülkelerde devlet başkanına bile bulaşmış durumda. Dünyadaki bütün devletler bu virüsle hem maddi hem de manevi olarak mücadele ediyor. Yıllarca Irak'ta, Afganistan'da, Suriye'de Müslüman kanı döken, İsrail'in arkasında durup Filistinleri katletmesine yardımcı olan, Mescid-i Aksa'nın İsrail askerlerinin postallarıyla çiğnenmesine çanak tutan Amerika'da, Beyaz Saray'da Trump'un da katıldığı bir merasimde Kur'an okunuyor. Almanya'nın Duisburg kentinde ilk defa ezan açıktan dışarıya okunuyor. Hollanda yine açıktan ezan okunmasına müsaade ediyor. İspanya, Endülüs devleti yıkıldıktan beş yüz yıl sonra Granada kentinde açıktan ezan okuyor. Bölgede bulunan Müslümanlar sivil toplum örgütlerinin organizesiyle evlerinin balkonlarında ezan okuyup dua ediyorlar. Kısaca insanlar bir imdat, bir çare arıyor. Kimi aşı, ilaç, solunum cihazı üretmeye çalışırken kimileri de manevi ve ilahi bir yardım peşinde. Şu bir gerçek ki derdi veren de Allah'tır, onun çaresini de verecek olan Allah'tır. Bu yüzden bu dualar, ezanlar, yakarışlar inşallah Yaradanımız tarafından bir karşılık bulacaktır. Siz bakmayın üç beş dönmenin ezan okunurken, dua yapılırken onu alaya alıp küçümsediğini. Hala bu ortamda T V'lerde ders veren başörtülü bayan öğretmeni öcü olarak göstermeye çalışan yirmi sekiz Şubat kalıntılarını dikkate almayın. Hem ülkemiz Türkiye hem dünya ülkelerinde herkes kendini çek ediyor. Hakka ve doğruya geliyor. Bu virüs dolayısıyla bundan sonra gezegende hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu hadiselerin ne getirip ne götüreceğini biz bilemeyiz. Ancak Allah bilir. Biz iyi olması için duacıyız. Siz de çok dua edin. Aç kalmaktan korkmayın. Tarlalarımızı ekip dikerek, evimizde kalmaya devam ederek, devlet yetkililerimizi dinleyerek beklemeye devam ederim. Allah hakkımızda hayırlı olanı versin. Allah'a emanet olunuz. Saygılarımla.